Herkese selamlar. Yepyeni bir Mobile Legends videosunda tekrardan beraberiz ve çok güzel bir içerik. Mobile Legends kahramanları gerçek hayatta kimlere benziyor? Ben inanamadım. Gerçekten inanamadım. Videonun başındaki kişiye baktım. Abi tıpatıp neredeyse aynısını yapmışlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için videoyu beğenip yorum atmayı, ne tarz içerikleri beklediğinizi yazmayı unutmayın. Abone olursanız da yüz bin yolunda desteklerseniz sevinirim.
Tosbik, tosbik canım arkadaşım.
Benedetta'nın benzediği kişi Billie Eilish. İnanamıyorum abi, bak. Bak. Yan yana koy Gökhan. Gökhan. Billie Eilish'in kafasını al öyle.
Sen ayrı trende, ben ayrı
Abi böyle bir andırma var da kaşlardan tutturamış. Gökhan.
Lan seni öldürürüm ha. Bana saygılı ol lan. Köpek seni. Bu sana. Hadi hayırlı işler, Allah'a emanet, seni seviyorum. Hepsi şaka.
Beni Billie Eilish ya. İnanamıyorum sana. Gerçekten yaptım lan.
Hepsi burada bir arada.
Lunox'un benzediği kişi Valeria Lukianovia. Hiç de bu arada benzemiyor. Alakası bile yok hatta. Bruno'ya bakalım. Muchas gracias Kişon. Ronaldo ya hiç benzemiyor. Ferdinand olabilir. Ferdinand'ı hissediyorum. Öyle saçlardan falan. Ama o sondaki yapış Ronaldo.
Allo baby, kilo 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 indi.
Aa, Neymar.
Vallahi dostlarım
Bence alakası bile yok. Louis ile sıra. Bakalım Louis kime benziyormuş? Kim Jenny? Bakalım bir inceleyelim. Burun. Ana.
İnan çok güzel geceydi.
Dudaklar aynı. Aynı. Dudakların rengi aynısı. Bakışlar Louis daha kurt bakışlı böyle. Uf. Sonraki hero'muz Paquito. Paquito zaten bir tane adam var, onun aynısı. Zaten o, o adama özel kostüm getirmişler. Aa, Eminem. Oy oy Eminem nedir bugün?
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Andırıyor mu lan böyle dudaklar? Dudaklar benzemiyor da böyle saç saçtan benziyor. Allah belanı versin. Ne alakası var? Sonraki hero'muz Esmeralda. Kim Kardashian olabilir? Allah Allah.
Bak şimdi dün Galatasaray.
Hocam bir gariplik var hocam. Andırıyor mu? Oğlum bu kızın yanakları birazcık dolu. Esmeralda'nın hiç dolu değil.
Nana geldi, nanacık. Ah bakalım Nana kime benziyormuş. Şapkayla uçabilen bir Nana. Nana da Maisie Williams'a benziyormuş. Yok nanasının nam...
Burayı terk et! Burayı terk et!
Saçlardan benziyor, evet, saç, saç renginden benziyor. Diğer hiçbir şeye benzemiyor. Allah, böyle video mu olur ya? Lemort. Aa, harbiden benziyor lan. Çok iyiydi. Aynısı neredeyse. Bak bak bak.
Bak bak bak.
Aynısı. Aynısı. Gözler, gözler, saçlar, maçlar. Şimdi Guinevere'de sıra. Bakalım Guinevere kime benziyormuş? <gasps> Lisa'ya benziyor. Harbiden benziyor. Gökhan, Guinevere'nin saçlarını al. Şeye koy, Lisa'ya koy. Hiç sırıtmaz biliyor musun?
Bilmiyorum. Zaten bilmiyorsun.
Şimdi sıra Clint'te. Owen Wilson. Evet, şapkadan benziyor. Mia. Mia Emma Watson'a. O sik. Gökhan. Şimdi Alucard'da sıra. Bakalım Alucard kime benziyor? <gasps> Kaptan Amerika. Oğlum harbiden lan. Mobile Legends'a bak sen.
Bak sen!
Odette'de de sıra, bakalım Odette kime benziyor? Kesin bir Blackpink. <laughs> Blackpink'ten birisine benzetecekler bunu yine. Kim tanımıyorum da ben. Evet. Asyalı.
Allah Allah.
Odette de Asyalı.
Allah Allah. Oo.
Asyalı olarak benziyor olabilirler. Ohan benim adamım geldi. Çu. Hapçu. <laughs>
Sen ayrı trende, ben ayrı.
Bruce Lee. Evet. El hareketleri olarak benzeyebilir. Ahan, ahan geldi prenses, geldi prenses. Bakalım Layla kimmiş? Anna Sofia Rob. Cinsiyet olarak benziyor olabilirler. Valir. Bakalım Valir kime benziyor?
Bu kim ama? <laughs> Kim lan bu? Gökhan, Valer'in saçını bir koy. Şunu şuna benzetmeye çalışsana bir acaba. Çok merak ettim. Gerçekten benziyorum. Bir estetik estetik yap. Abi. Bundan sonra yeni main Freya. Gal Gadot. Gal Gadot. Aşktan yana gülmedim.
Baktım ben.
Lancelot. Umarım kadın koyup ufak bir şaka yapmazlar. Lancelot o, oh, o kadar güzel bir şampiyon kadına bile koymuş olabilirler. Jake, Joanna. Cinsiyet olarak bile benzemiyor olabilirler. <laughs> Kırmızı başlıklı kız. Kesin kırmızı başlıklı kızı koyacaklar, biliyor musunuz Rabi'ye? Hangisi Rabi? <laughs> Hazırlayanın kafasından istiyorum. Gush'unu kesin Asyalı bir tane çocuk koyacaklar. Evet. Karina'yı Angelina Jolie'ye nasıl benzettiniz ya? Bu kadar güzel bir kadını nasıl Karina'ya benzetebilirsiniz ya? Kapat lan videoyu.
Hepsi burada bir arada.
Diğer videodan bakıyoruz arkadaşlar. YouTube'dan yine aldığımız bir video. Has oğlum, bu videodakiler daha çok benziyor lan bak. Adamın aynısını yapmışlar. Estes. Has. Aurora'ya bak. Emily Blunt. Ay.
Versene.
Natalya da çok benziyor. Burada Alucard'da Freud, bilmiyorum adını bilmem neye koymuşlar. Owen Wilson. Uy, Clint'e çok benziyor o da. Gush'un da Taeyong'a koymuşlar. O da olmamış. Lisa yüzde yüz zaten Guinevere. Bak yüzde yüz zaten Guinevere. Emma Stone'da Lale'ye koymuşlar. Bundan sonra yeni aşkım Emma Stone. Hemen Instagram'dan takip et. Wolverine'e <laughs> şeye koymuşlar. Racına koymuşlar. Birazcık cinsiyet olarak andırıyor. Esmeralda'nın kesinlikle ve kesinlikle alakası yok. Has! Uy! Thor, Thor Tigre'yle çok benziyor Gökhan. Kadıköy'de Peyton List koymuşlar. Andırıyor. Mister'a Jayrian çok sanki andırmıyor gibi. Andırıyor lan aslında. Bruno'ya Neymar koymuşlar. Çok iyi abi. Benziyor. Ay, Jisoo'yu Rafael'e koymuşlar. Cinsiyet olarak benziyorlar. D J Yapay'ı koymuşlar Valir'e. Saygı duyuyorum. Travis Scott'a Brody. Oy, bu arada çok iyi ha. Bence Brody kesinlikle benziyor abi. Çok iyi. Oy, Karina çok benziyor. Evet. Evet bu. Gökhan, Hannah John Kamen'ı ilk defa duyuyorum.
Leomord'u DiCaprio'ya benzetmişler. Leomord'u... Aa, Leomord'un ismi acaba gerçekten Leomord DiCaprio olabilir mi? <laughs> Ufak bir isim şakası.
Abi iyi misin? Abi.
Khaled'ı şaşırmadık zaten. Khaled'a bir Arap koyacaklarına. Benziyorlar bu arada. Çoğuya yine Bruce Lee koymuşlar burada da. Fanny'e Harley Quinn koymuşlar Gökhan. Oy çok iyi. Luo'ya Jenny koymuşlar yine. Yani Luo'yu birazcık daha güzel. Robert. Oğlum bu Alacakaranlık'ta oynayan adam değil mi? Oo, benziyor lan. Ha bu da bu da vampir. Alttaki de vampir. Lila saç olarak benziyor. Güzel benzetme. Natalie Portman. Beatrix. Kesinlikle saçtan benziyor. Yesus'un çok benziyor bu arada. Sakallar makallar aynı. Evet. Carmilla'ya bakalım. Carmilla benzemiyor. Mia alakası yok. Odette de saç rengi olarak benziyor. Granger alakası yok. Bu, bu şey değil mi ya? Bütün berberlerde olan ismini bilmediğimiz adam değil mi ya bu? Bütün berberlerin duvarlarında görürsün bunu. Claude'un belki kaşlar benziyor olabilir. Amon inceden mi benziyor? Zilong benim resmimi koysana Gökhan. Aynı, aynıyım Zilong'la.
Hepsi burada bir arada.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Sizce hangileri gerçekten benziyordu yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi istiyorsanız videonun altında belirtebilirsiniz. Evet, kepenkleri indiriyoruz. Görüşürüz bakalım. Haydi, haydi yarın on yedide. Gökhan sen niye hala buradasın? Sen de git. Gökhan gitme, dur dur dur.
Efendim abi?
Gitme gitme. Siktir git.